Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Ee, arkadaşlar destekliyorsunuz beni, abone sayım artıyor, izlenmelerim artıyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, ben de elimden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Hala abone olmamış olanlarınız varsa abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de orada zil sesi var. O zil sesine de basarsanız videolarımı çektikçe size haber gelir arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Buket mi yapıyoruz? Bu şahane buketi yaptım. Ee, ama sadece buket yapmıyoruz. İçinde şahane bir prensesimiz var. Sürpriz prenses bebeği yapıyoruz. Şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Böyle çevirdiğimiz zaman da şu şekilde bir prensesimiz çıkıyor ortaya. Bakın. Çok güzel değil mi? Ben bunu nerede gördüm biliyor musunuz? Evlilik teklifinde gördüm. Hemen nasıl olduğunu size göstereyim. Arkadaşlar işte şu şekildeydi gördüğüm e, evlilik teklifinde. E, böyle katlıydı ve e, birden açınca içinden yüzük çıktı. Çok güzel, eğlenceli bir teklifti. Ben de neden örmeyeyim dedim. E, bu şekilde arkadaşlar e, bebeğim. E, elinizde kalan ipleri değerlendirmek için harika bir fırsat. E, eğer hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben eteğimin bir tanesini ördüm. Bu etekten iki tane kullanacağız. Bunu ördüm hazır olsun diye. Şimdi ikincisini öreceğim. Koton ip kullanıyoruz. iki numara tığ kullanıyorum. Siz elinizin kalınlığına, inceliğine göre tığınızı değiştirebilirsiniz. Sihirli halka ile başlayacağız. Sihirli halkayı daha önce hiç yapmamış olanlar için gösteriyorum bir kez. Şimdi arkadaşlar şu şekilde tutuyorum, sardım. Orta parmağıma iki ipi bir kez doluyorum. İki elim, iki parmağımla e, ipi tutuyorum. Öndeki ipin altından giriyorum. Arkadaki ipi öne çekiyorum. Hala tutuyorum, bakın bırakmadım. Buradan hemen bir tane ipi bu tarafa alıp bir sabitleme yapıyorum. Daha sonra iki ipin altından geçerek bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum, iki. Bir tane daha sık iğne yapıyorum, üç. Şimdi bu şekilde birazcık daraltıyorum. Artık sökülmez arkadaşlar. dört, beş, altı. iki, dört, altı. altı tane yapınca şu şekilde çekiyorum ipi ve sıkılaştırıyorum. Şimdi buraya bir tane ayraç koyuyorum. En kolay ayraç ip ayraçtır arkadaşlar. Bu ayracı buraya böyle ekliyorum. Şimdi ne yapıyorum? altı tane sık iğnem var. Şöyle biraz yaklaştırayım. altı tane sık iğnem var. En baştaki sık iğnemin tepesine şu şekilde batıyorum.
Bu şekilde batıyorum. Bir tane ilmeği bu tarafa çekip hiç dolamadan ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı battığım ilmeğin dibine yeniden batıyorum. İlmek kaydırma yaptığım ilmeğin dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğin dibine tekrar batıyorum. İki sık iğne yapıyorum. Şimdi yana geçiyorum. Yandakine geçiyorum. Bir, iki tane de ona yapıyorum. Hepsine ikişer tane sık iğne yapıyorum. Şu beşinci, bu da altıncı. Şimdi ayracımı şu şekilde atıyorum arkaya. Bakın üstten sayın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şimdi en baştaki trabzan, e, sık iğnemin tepesine tığımı geçiriyorum. Bakın ayracımı önce arkaya attım. Siz de öyle yapın. Ayracımı arkaya atıyorum. En baştaki sık iğnemin tepesine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Aynı ilmeğin dibine bir tane tek yapıyorum. Yana geçiyorum. Bir tane çift yapıyorum. Daha sonra bir tek, bir çift, bir tek, bir çift diyerek sıra sonuna kadar bir tek bir çift yapıyorum. Arkadaşlar burada da on sekiz tane ilmeğim oldu. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. Bakın şu aşağıda duran zincire değil, yukarıda duran sık iğnenin tepesine batacağım. Şuradan geriye doğru on sekiz sayabilirsiniz karıştırırım derseniz. Yine en baştaki ilmeğe batıyorum. Tığımı dolamadan çekiyorum. İlmek kaydırmamı yapıyorum. İlmek kaydırmamı yaptıktan sonra bir tane zincirimi çekiyorum ve sadece bu sıraya özel arkadan örüyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde başak gibi bir görüntüsü var, görüyorsunuz. Onun sadece arkada olanını, yani şuradan göstereyim. Şuna batacağız arkadaşlar. Bu sırada ne yapıyorum? Bir tane tek yaptım. Hepsini arkadan öreceğiz. Bir tane çift yapıyorum. Daha sonra bir, iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum.
bir, iki tek, bir çift. Sıra sonuna kadar, ta ki tek ilmeğim kalana kadar iki tek bir çift yapıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın, buluşalım. Sonuna kadar ördüm. Şimdi en son tek ilmeğimi de bu şekilde örüyorum. Yine ayracımı arkaya alıyorum. Bu sefer normal sık iğnemizden devam ediyoruz. En baştaki sık iğneme battım. Burada da yirmi dört tane ilmeğim oldu. Karıştırırım derseniz yirmi dört geriye sayabilirsiniz. En baştaki ilmeğime battım. İlmek kaydırma yöntemiyle ipi çektim. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimin içine bir yana geçiyorum. iki, bir yana geçiyorum. üç, normal ilmeğimi alıyorum artık. Tek bir çift. Sıra sonuna kadar üç tek bir çift olarak örelim. Arkadaşlar burada da otuz tane ilmeğim oldu. Ayracımı yine bu tarafa alıyorum. En baştaki sık iğnemin tepesine batıyorum. İlmek kaydırma ile alıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Şimdi ne yapıyorum? bir, iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Bunu niye arkadaşlar e, amigurumilerde ördüğümüz gibi bir tek, iki tek, üç tek, dört tek hepsini üst üste yapmıyoruz? Neden çiftler üst üste gelmiyor? Çünkü altıgen bir spiral e, şeklini alsın istemiyoruz. Daha böyle dökümlü bir etek gibi dursun istiyoruz. O yüzden e, çiftleri üst üste getirmemeye çalışıyoruz. Yani mantık bu. Yoksa yine her sırada her çiftin arasında önce bir, iki, üç, bu sırada da dört var. Yine aynı sayılar. Sadece çiftlerin yerini değiştiriyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar son iki ilmeğimiz kalana kadar dört tek bir çift olarak örelim. Son iki ilmeğim kaldı. Son iki ilmeğime de iki tane tek yapıyorum. Yine ayracımı arkaya alıyorum. En baştaki ilmeğe bir ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. Burada da e, otuz altı tane mi kaldı? Az önce kaç kalmıştı? Sayalım ilmeği, ilmek sayımızı. Tamam, burada da otuz altı tane ilmeğimiz var. Şimdi arkadaşlar yine aynı deliğe batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar beş tek bir çift olarak gidelim. Arkadaşlar bu sıramı da tamamladım. Şimdi kırk iki tane ilmeğim oldu burada toplamda. Bu şekilde ayracımı tekrar buraya alıyorum. Yine en baştaki ilmeğe geçiyorum. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada hiç arttırma eksiltme yapmadan bir sıra dümdüz örüyoruz arkadaşlar. kırk iki ilmeğimizi ta ki sonuna gelene kadar örelim.
Arkadaşlar en sona geldim. kırk iki ilmeğimi dümdüz ördüm. Yine ayracımı arkaya alıp bir üst sıraya zincirime değil sayarak yapın. Karıştırıyorsanız eğer kırk iki taneyi sayın. İlmek kaydırmamı yapıp bir zincir çekiyorum. Yine dibine batıyorum. bir, iki, üç tane tek yapıyorum arkadaşlar. Bir tane çift yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar, yani üç tane ilmeğimiz kalana kadar altı tek bir çift yapalım. Yine sıra sonuna kadar geldim. üç tane ilmeğim kalmıştı sıra sonunda. bir, iki, üç tane ilmeğimi de tek olarak ördüm. Yine ayracımı bu tarafa alıyorum ve ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar kırk sekiz tane ilmeğim oldu. kırk sekiz ilmeğimi hiç arttırma eksiltme yapmadan üç sıra öreceğim. Her sıranın sonunda ilmek kaydırmamı yaparak yeni sıraya geçeceğim. üç sıra örelim. Arkadaşlar ben üç sıramı tamamladım. Şimdi yine ayracımı arkaya atıyorum. En baştaki ilmeğime ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Bu sefer yine bir zincirimi çekiyorum. Aynı ilmeğimden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar yedi tek bir çift olarak örelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu sıramı da tamamladım. Yine ayracımı bu tarafa alıyorum. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Toplamda elli dört tane ilmeğim oldu. elli dört ilmeğimi zincirimi çektim. dört sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan dört sıra dümdüz örelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben dört sıramı tamamladım. Şimdi benim burada göstermek istediğim bir şey var. Yine ayracımı buraya koyuyorum. Karşıya geçiyorum arkadaşlar. Yine en baştaki ilmeğime ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu pembede yapmayacağım ama beyazda yaptığım bir şey. Bakın şurada yaptığımı nasıl arka ilmekten ördük, burada bir pay bıraktık eklemek için. Bunun aynısını beyazı örerken bu sırada yapacağız arkadaşlar. Yani beyazı örüyorsak dört sıradan sonra bir sıra arka ilmekten öreceğiz. Pembeyi örüyorsak yani parçanın birinde arkadaşlar dört sıra ördükten sonra bir sıra arka ilmekten örüyoruz. Sonra üç sıra düz örüyoruz.
Diğer parçada ise burada dış, e, arka ilmekten örüyoruz. Gerisini düz örüyoruz. Bir parçada altta arka ilmekten örülüyor. Bir parçada üstte arka ilmekten örülüyor. Şimdi ben dört sıramı yaptım. Parçanın birini örseydim, bunu örseydim eğer bir sırayı arka ilmekten örecektim. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya kadar gelecektim. Arkadaki ilmeği alacaktım sadece. Sadece şu başakların arka tarafını alacaktım. Ama onu burada yaptım. Burada da üstte yaptım. Birinde üstte, birinde altta. Unutmayın. Şimdi ben üstteki parçayı ördüğüm için aynı şekilde dümdüz üç sıra daha öreceğim arkadaşlar. Dümdüz üç sıramı daha örüp geliyorum. Arkadaşlar ben üç dedim ama dört sıra yaptım sonra. Siz de dört yapabilirsiniz ipinizin kalınlığına göre. Şimdi en son birleştirmemi yapıyorum. Hem de şunu nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Hem de şunu nasıl yaptığımı gösteriyorum. Bakın hem burada var hem ucunda var. Bunu nasıl yaptığımı gösteriyorum. Şimdi karşıya yine geçiyorum. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. En baştaki ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum yana geçip. Aynı ilmeğin içine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Arkadaşlar üçlü trabzanlar hep e, aynı ilmeğin içine olacak. Sonra yana geçip bir tane tekli trabzan yapıyorum. Sonra orta sık iğnemi yapıyorum. Sonra tekrar başlıyorum. Bir tane tekli trabzan, başını doluyorum. Bir tane üçlü, başını doluyorum. Bir tane daha üçlü, başını doluyorum. Bir tane tekli ve bir tane sık iğne. Son kez göstereyim. Sık iğneden sonra bir tekli trabzan. Aynı ilmeğin, yani yandaki ilmeğin içine iki tane üçlü trabzan. Başını doluyorum. Yandaki ilmeğe bir tane tekli, bir tane sık iğne. Bu şekilde bütün sırayı dolaşalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sıramı tamamladım. Yani şurada en son sırada mesela bir sık iğnelik yerim kalmadı. Onu da hemen yanına şöyle bir sık iğne yapıyorum. Yine çünkü şurada bitiş noktasını belirginleştirsin diye. Burada da bir tane zincir çekiyorum sımsıkı ve ipimi koparıyorum arkadaşlar. Onları daha sonra iğneyle içine çekelim. Şimdi şu kısmı göstereceğim. Burada e, açık kısmı aşağı bakacak. Açık kısmı aşağı bakacak şekilde arkadaşlar herhangi bir tanesinden tığımı batırıyorum. Bakın herhangi birinden şuraya bir tane düğüm atayım. Tığımı batırıyorum.
Bir, iki, iki tane zincir çektim. Başını doluyorum. Aynı ilmeğin içine ipimi de içinden saklayarak götüreceğim. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu zincirimi bu zincirimi birincisi, birinci sayalım. Başını doluyorum. Yana geçiyorum. İkinci sık, e, ikili trabzanım. Üçüncü ikili trabzanım. Üç tane tek ikili trabzan yaptım. Başını doluyorum. Yandakine bir tane çift ikili trabzan yapıyorum. Dönüyorum. Yine sıradakine bir tane tek ikili trabzan, bir tane çift ikili, tek ikili trabzan yine. Yani toplamda üç tane tek ikili trabzan yapıyorum. Bir tane çift ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın bir tane çift ikili trabzan yaptım. üç tek bir çift olarak sıra sonuna kadar gidelim. Arkadaşlar üç tek bir çift olarak dolandım ben şimdi. Bakın burada şöyle bir alanım kaldı. Yani bir tane çiftimi oraya sığdıracağım. Yani bu denk gelmiyor diye kesinlikle geriye sökmeyin. Bir tane çiftimi oraya sığdırdım. Şimdi zincirimin değil trabzanımın tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. Yine yukarıya bu sefer üç tane zincir çekiyorum. Hiç arttırma eksiltme yapmadan tüm trabzanlarımın üstünden iki defa gideceğim. Yani toplamda üç sıra olmuş olacak burası. Arkadaşlar üç sıramı yaptım. Yine zincirin değil trabzanın tepesinden ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir tane zincirimi çekip ipimi kopartıyorum. Bunların hepsini iğneyle içeriye çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi etek kısımlarını bitirdim. Şimdi baş kısmına geçiyoruz.